Burası e, belediyenin halka sunduğu ücretsiz hizmet. E, burada ikamet eden vatandaşlar nüfus cüzdanlarıyla e, buraya başvurduklarında herhangi bir sağlık güvencesi sorgulamadan e, buradan hizmet alabilecekler. Biz burada daha çok koruyucu e, hekimlik olarak hizmet vereceğiz. Buraya başvuran, e, randevuyla başvuran vatandaşlarımız e, önce e, muayeneleri yapılacak. E, eğer yapılabiliyorsa, buraya uygunsa dolgu, çekim ve diş taşı hizmetlerimiz yapılacak. E, değerli vatandaşlarımızı bekliyoruz.
Vallahi çok mutluyum. Gerçekten böyle Konak Belediyesi'nin verdiği bu hizmete çok çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum. Nilüfer Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben şimdi sana fırçalamayı göstereceğim, tamam mı? Şimdi dişleri fırçalarken önce macunu e, diş fırçasının ucuna damlatıp koyuyorsun. Şey gibi, nohut tanesi. Sonra dişle diş etinin arasına fırçayı kırk beş derecelik açıyla koyacaksın. Yerleştirdim. kırk beş derece açıyla titreşim hareketi yaptım. Süpürme hareketi yaptım. Dişlerimizin üç tane yüzeyi var. Birinci yüzey, ikinci yüzey ve üçüncü yüzey. Yani biz sadece dışını fırçalamıyoruz. İç kısımlara da aynı şeyi yapacağız.